Ye.
Efendim anne.
Buradaki para niye bitmiş böyle?
Anne ben miyim bankacı? Bankacılara sor.
Alo, e, kiminle görüşüyorum? Ha, doğru, bankacısınız. Bizim bankada para mı bitti? Çünkü en son e, iki binde azalmış. Alışveriş mi yaptı birisi? Ben alışverişe gitmedim ki, ben iki saattir evde bulaşık yıkıyorum. Hii, gene mi bu bir şeylere? O ne kız?
Bu anne bu hiç.
Bay bay. Popit mi?
<laughs> Evet.
Neyi popiti be?
Çok güzel.
Portis.
Pop, Popit. Anladın mı Popit?
Bu ne lan? Aha, çok güzelmiş lan bu.
Aldık anne işte.
Ama bu kredi kartının paralarını kim ödeyecek? Ben oradaki bayrama hazırlık yapacaktım. Aa, vay başıma gelenler, yıkıldı dağlara.
Al. Anne kuş aldık. Kuş. Kuş sanki etrafı pisletmeyecek anne.
Ne kız?
Kuş, kuş, kuş sadece etraf pisletmeyecek mi? O zaten her yeri sıçıyor.
Kız sıçmayla alakası mı olurmuş lan?
Anne sus artık.
Ama ben eve ama ben eve yenilikler getirecektim bu parayla.
Aldım aldım.
Ondan sonra eve süsleyecektim.
Ben bakayım. Paraya bakayım.
Lan gel gel. Gel buradan. Yeter.
Ne kadar kötü anne.
Anneye saygısızlık mı? Kızımdan intikamımı alacağım. Görürsün sen. TikTok video neymiş görürsün. Aha bu çok güzelim. Al kızım, görürsün. Göndereyim hemen şuna. Nasıl da lan bu? Ne ne ne? Dur dur lan. Aman kızım geliyor, hemen dur dur.
Ya.
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı.
Anne ne yapıyor?
Emine sallan gel Emine. Kızım bak bugün bayram, doğru düzgün ol. Ay benim kurban olurum sizi çocuklar. Buyurun alın paralarınızı, yüz T L. Sana da vereceğim lan. Al sana iki yüz.
İki yüz. Al bunu aç. Kardeşler yürüyün.
Aman bu da bizim kafası yok. Uyuşuk beyinli. Kız! Kız! Kız!
Arkadaş bırak beni. Arkadaşlar. Annemin telefonunu aldım.
Arkadaşlar annem bana vuracak. Allah'ım ya. İki saattir peşinden koşturduk ya. Bu ne la? Rezillik.
Eşek anne, eşek anne.
Rezillik ya.
Eşek anne.
Bir de anneler gel lan buraya. Devamı gel. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, devamı gelecek. Bay bay.
Bay bay.